Şerife'nin Örgü Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz sevgili izleyicilerim. Bugün çıtır bir örnek paylaşmak istedim sizlerle. Hem bebek örgülerinde hem de bayan örgülerinde kullanabileceğiniz bir model. Modelim 4 ilmek ve katlarından oluşmaktadır. 4 ilmek ve katları olarak hesapladıktan sonra artı bir ilmek ilave etmeniz gerekmektedir. Ben orta kalınlıkta bir ip ve 3 numarada şiş kullandım. Burası da modelimin arka yüzü. İki modelimin arasında bu şekilde boşluklar var. Siz dilerseniz bu boşlukları daha az veya daha fazla yapabilirsiniz. Kabartmalı duran bir model oldu. Yapmayı düşünen herkese şimdiden kolay gelsin. İlmeklerimi şişime taktım ve hemen model anlatımına başlıyorum. Öncelikle ilk sırayı bir sıra bu şekilde düz olarak örüyorum. Başlangıçta bu şekilde düz örmek bana kolay geliyor. Dilerseniz normal bir şekilde şu şekilde arkadan girerek de düz örebilirsiniz. Sonuç aynı olacaktır, değişmeyecektir. Bu arada detaylı anlatımlarımı devamını merak ediyorsanız şerifeninörgüdünyası.com adresini Facebook hesabınız olmadan ziyaret edebilirsiniz. Herhangi bir ücreti yoktur, ücretli değildir. İlk sırayı bu şekilde bir sıra düz olarak ördüm. Şimdi burası modelimin ikinci sırası ve aynı zamanda örgümün de düz yüzü burası. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Sonraki 3 tane ilmeğimi düz örer gibi birlikte aynı keser gibi birlikte örüyorum. Bir defa ipimi şişime doluyorum ve aynı 3 ilmeği bir kez daha örüyorum. Böylece yeni 3 tane ilmek elde etmiş oluyorum ve bırakıyorum. Arada bir tane ilmeğimi ters olarak örüyorum. Sonraki 3 tane ilmeğimi düz örer gibi birlikte örüyorum. Bir ilmek doluyorum ve aynı 3 ilmeği bir kez daha örüyorum ve bırakıyorum. Tekrar arada bir tane ilmeğimi ters olarak örüyorum. Arada bir tane ilmeğimi ters örüyorum. Sonraki 3 ilmeğimi düz örer gibi birlikte örüyorum. Bir kere doluyorum ve bir kez daha örüyorum. 3 ilmekten yeni bir 3 ilmek çıkartmış oluyorum. Arada bir tane ters ilmeğim var. 3 ilmeğimi birlikte örerken düz örer gibi örüyorum. Bir ilmek doluyorum. Bir kez daha örüyorum.
Ve bir ilmeğimi ters olarak örüyorum. Şimdi tekrar örgümün arka yüzündeyim ve 3. sırasındayım. Bir ilmekten yeni bir 3 ilmek çıkartmıştık. Bu ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz. Arada bir tane ters ilmeğimiz vardı. Bu arka yüze düz olarak gelmekte. Bunu düz olarak örüyoruz. 3 ilmeğimizi ters örüyoruz. Bir ilmeğimizi düz örüyoruz. Özellikle kız bebek örgülerinde çok rahatlıkla kullanabileceğiniz bir model. Aynı zamanda çıtır model sevenler bayan örgülerinde de rahatlıkla kullanabilirler. Şimdi tekrar örgümün ön yüzündeyim. Burada modelimi bitirdim. Burada bütün ilmeklerimin hepsini düz olarak örüyorum. Ters olan ilmeğimi de düze çeviriyorum. Ve tamamını düz örüyorum bu şekilde. Tekrar örgümün arka yüzündeyim. İlmeklerimi bu defada tamamen hepsini ters olarak örüyorum. Burada hızlanmak istiyorum. Şimdi tekrar örgümün ön yüzündeyim. İki modelin arasında bir sıra ön yüzden düz, bir sıra arka yüzden ters ve tekrar bir sıra ön yüzden düz olmak üzere toplamda 3 sıra örüyorum. Bir sıra ön yüzden düz ördük. Bir sıra arka yüzden hepsini ters ördük ve tekrar bir sıra ön yüzden düz örerek 3. sıramızı bu şekilde tamamlıyoruz. Daha sonra ilk başlangıçtaki yaptığımız işlemleri tekrarlıyoruz. Bu modelde herhangi bir kaydırma yapmak istemeyenler aynen devam edebilirler ama ben kaydırma yaparak koydum bir sonraki modeli. Şimdi örgümün arka yüzündeyim ve burada ilmeklerimin hepsini düze çeviriyorum. Bu sırayı çok sık örmenizi tavsiye etmem. 3 ilmeği bir arada toplayarak öreceğiniz için işinizi zorlaştıracaktır. Hafiften gevşek bırakırsanız daha kolay örersiniz.
Arka yüzde bir sıra bütün ilmeklerimi düze çevirerek örüyorum. Şimdi tekrar örgümün ön yüzündeyim. Bu defa iki modelimin arasında kalan bir tane ilmeğimi ortaya alıyorum. Sağındaki ve solundaki ilmeklerle birlikte yeni modelim için bu sırayı ayırıyorum. Sonraki başlangıçtaki iki ilmeğimi düz örüyorum. Yani iki modelimin arasına kaydırmış oluyorum böylece. İki ilmeğimi düz ördüm. Sonra bir tane ilmeğimi ters olarak örüyorum. Tam bakın iki modelimin arasında ortasında kalan ilmeğim tam arada kalacak şekilde 3 ilmeğimi birlikte düz örer gibi örüyorum. Bir kere doluyorum ve bir kez daha örüyorum. Ve bırakıyorum. Arada bir tane ilmeğimi ters olarak örüyorum. Sonraki 3 tane ilmeğimi birlikte düz örer gibi örüyorum. Bir kez doluyorum. Ve aynı 3 ilmeği bir kez daha örüyorum. Ve bırakıyorum. Arada bir tane ters ilmeğim var. 3 ilmeğimi birlikte düz örer gibi örüyorum. Bir kez doluyorum. Ve bu 3 ilmeği bir kez daha örüyorum. Sonrasında bir tane ilmeğimi ters örüyorum. Son kalan 2 ilmeğimi ise düz örerek sıramı tamamlıyorum. Böylece modelimi diğer modelimin tam ortasına gelecek şekilde kaydırmış oluyorum. Örgümün arka yüzündeyim. 2 ters ördüm. Aradaki birer tane ters ördüğüm ilmeklerimi arka yüzde düz örüyorum. 3 ilmekten yeni çıkartmış olduğum 3 tane ilmeğimi ise ters örüyorum. Burayı hızlıca geçmek istiyorum. Şimdi burada modelim tamamlandı. Bir sıra bütün ilmeklerimi düz olarak burada ön yüzde örüyorum. İlmeklerimin tamamını bir sıra ön yüzden düz olarak örüyorum. Hızlanmak istiyorum. Videoyu kapatmak yerine hızlıca geçerek hepsini görmenizi istiyorum. Bir sıra düzümü tamamladım. Arka yüzdeyim ve ikinci sıramı da tamamen ters olarak örüyorum.
Ve burayı da hızlıca örmek istiyorum. Burası iki modelimin arasında bıraktığım boşluğum. 3 sıra bu şekilde ön yüzde düz, arka yüzde ters olarak örüyorum. Tekrar örgümün ön yüzündeyim ve 3. sıradayım. İlmeklerimi düz olarak örüyorum. Ve tekrar hızlanmak istiyorum. Çünkü bütün ilmeklerimi sadece düz örüyorum. Bu şekilde iki modelin arasında 3 sıra boşluk vermiş oldum. Tekrar örgümün arka yüzündeyim. Ve bu defa ilmeklerimin hepsini düze çeviriyorum. Ters ilmeği bu şekilde düze çevirmek örerken daha kolay olacağı için ben bu yöntemi seçiyorum. Ama dilerseniz normal düz ilmek olarak da örebilirsiniz. Şu anda örgümün ilk başlangıç aşamasına tekrar geri döndüm. Ve bakın bir sıra ön yüzde ters ilmeğim oluştu. İlk baştaki işlemleri burada tekrarlıyorum. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Sonrasındaki 3 tane ilmeğimi düz örer gibi birlikte örüyorum. Bir kere doluyorum ve 3 ilmeğimi bir kez daha örüyorum. Arada bir tane ters ilmek örüyorum. Sonraki 3 ilmeğimi düz örer gibi birlikte topluyorum. Bir kez doluyorum ve bu 3 ilmeğimi bir kez daha örüyorum. Arada bir tane ters ilmeğim var. Gördüğünüz gibi bu şekilde devam eden çıtır duran kabartmalı bir model oldu. Yapmayı düşünen herkese kolay gelsin. Sevgiyle kalın, örgüyle kalın, hoşça kalın.